Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize selamlar, sevgiler. Öncelikle hepinizin kandili mübarek olsun. Özellikle uzun kış gecelerinde ve kandil günlerinde yapmayı sıkça tercih ettiğimiz helva tariflerinden en güzeli diyebilirim. Hemen tarife başlayalım. Öncelikle şerbetini hazırlayalım. bir buçuk su bardağı toz şekeri tenceremizin içerisine alıp üzerine bir buçuk su bardağı da su ilave edelim. Kullandığım bardak ölçüsü klasik iki yüz mililitrelik bardaktır. Şekeri şöyle bir karıştırıp biraz erimesini sağladıktan sonra ocağa alalım. Hemen helvanın yapımına başlayalım. yüz gram margarin veya tereyağını tavamıza alalım. Bir çay bardağı sıvı yağ ilave edelim. Bu arada ocağımın en büyük gözünü en kısık ayarda olacak şekilde ayarladım. Yağ tamamen eridikten sonra ununu ilave edeceğiz. Yağın tamamen erimesini bekleyelim. Şerbetimiz bu şekilde bir tık kaynadı. Bu şekilde göz göz oldu ve ocağın altını kapattım. Bu kenarda bekleyecek. Ben de hemen helvamın yapımına devam ediyorum. Yağımız tamamen eriyecek. Yoksa pütür pütür kalmalar olabilir. Ocağımız kısık ayarda. Unutmayalım. iki su bardağı unu tavamızın içerisine alalım. Yine kullandığım bardak ölçüsü klasik iki yüz mililitrelik bardaktır. Unu ilave ettikten sonra karıştıralım. Verdiğim ölçü birebir çok güzel bir tarif oluyor. Videonun sonunda da ne kadar çıktığını göreceksiniz sizler de. Yağını kesinlikle azaltmayın. Helva bu şekilde yağlı olunca çok çok güzel oluyor. Yoksa diğer türlü kum gibi dağılan, ağızda güzel tat bırakmayan bir helva yaparsınız. Bu ayardan şaşmayın. Miktarı arttırıp azaltabilirsiniz. dört kişilik bir aileye yetecek kadar ölçüde çıkıyor. Komşulara dağıtacaksınız da videonun sonunda göreceksiniz ne kadar çıktığını. Ona göre ayarlama yapabilirsiniz. Ocağımız kısık haldeyken bir tahta kaşık yardımıyla sürekli bu şekilde karıştıra karıştıra pişirelim. Bazı yerlerini sizler sıkılmayın diye özellikle atladım. Bir miktar kavrulduktan sonra bu şekilde unumuzda sıvılaşmalar meydana geliyor. Kesinlikle kavurma işlemini bırakmayın. Ben toplamda yirmi yirmi beş dakika boyunca bu şekilde kavurdum. Sürekli çevire çevire, sürekli kaşığımın arkasıyla eze eze unumuzu kavuruyoruz. Kavurma derecesini damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Verdiğim ölçüyle, verdiğim süreyle gerçekten de güzel bir şekilde kavrulmuş un tadı gelen, Asla çiğ un tadı gelmeyen güzel bir helva yapıyorsunuz. Hiçbir şekilde kıvamında da ayarında da şaşma meydana gelmiyor. O yüzden yirmi beş dakika boyunca sabırla kısık ateşte kavurmanızı tavsiye ediyorum. Biraz kolunuz ağrıyabilir ama sonuç değecektir. Bakın unun rengi döndü gördüğünüz gibi. Ama ben bir miktar daha kavurmak istiyorum. Toplamda yirmi yirmi beş dakika boyunca sürekli karıştırarak unumuzu kavuracağız. Gerçekten de yaptığım en güzel un helvası tarifiydi. Sizlerle de hemen paylaşmak istedim. Görüyorsunuz çok güzel bir şekilde kavruldu. Asla pütürlük yok. Çifte kavrulmuş tahin renginde diyebilirim. Şu an, e, kavurmuş olduğum unun rengi videoda çok belli olmayabilir ama bu kavrulma derecesi benim için yeterli. yirmi beş dakika boyunca sürekli karıştırarak kavurmuş olduğum unumun üzerine az önce kaynattığım şerbeti ilave ediyorum. Bu aşamada mutlaka dikkatli olun. Gördüğünüz gibi sıçramalar meydana gelebiliyor. Sürekli karışmayı, karıştırmayı da ihmal etmeyin. Yoksa topaklanmalar meydana gelebilir. Ama unu yeterince kavurmadıysanız, sürekli karıştırmadıysanız zaten helvanız bu aşamada topak topak olacaktır. Bakın benimkinin kıvamını görüyorsunuz, rengini de görüyorsunuz. Çok güzel bir renk ve kıvama geldi. Ocağım hep kısık ateşte. Bunu asla unutmayın. Ocağınızı mutlaka kısık ateşte tutun ve sürekli kavurun. Yoksa güzel bir sonuç elde edemezsiniz. Şerbeti çekene kadar ocağın altı açıktı ve bu aşamada yarım çay bardağı tahini ilave ediyorum. Ocağımın altını artık kapattım. Helvanın kendi ısısıyla birlikte tahini zaten içerisine alacaktır. Yarım çay bardağı tahin bu helvaya o kadar güzel bir lezzet veriyor ki ben bile bu sonuca şaşırdım. Gerçekten de muhteşem oldu. Bundan sonra en favori tarifiniz olacak. Buna eminim. Tahini ekledikten sonra da şöyle birkaç dakika daha güzelce yedirelim. Her yerine eşit bir şekilde tahini alsın. Eğer tahin sevmiyorsanız veya evinizde bulunmuyorsa sade bir şekilde de tabii ki servis edebilirsiniz. Bu şekilde de kıvamı, lezzeti muhteşem olmuştu. Bir miktarda olsa yapıp denemenizi tavsiye ederim. Lezzeti, tadı, bakın kıvamı da muhteşem bir helva oldu.
Yiyen herkes de bu helvayı çok beğendi. Bakın muhteşem bir şekilde kavrulmuş. Asla bir pürüz yok. Çiğ kokusu da bu renkte, bu kıvamda kesinlikle gelmez zaten. Hemen sıcak sıcakken helvamı servis etmek istiyorum. Arzu ettiğiniz şekilde helvaları servis edebilirsiniz. Ben dondurma kaşığıyla servis etmek istedim. Bu aşamada oğlum da bana yardımcı oluyor. Birlikte hazırladık. Dilediğiniz büyüklükte, dilediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde dondurma kaşığıyla porsiyonladığım zaman toplamda on dokuz adet helvam çıkmış oldu. Porsiyonladığım on dokuz adet helva çıktı. Sizler de büyüklüğünü, küçüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Miktarı arttırıp azaltabilirsiniz. Bakın daha da yakından gösterince güzelliğini sizler de fark ediyorsunuzdur. Sıcak sıcak komşularınıza dağıtabilir, sevdiklerinizle afiyetle tüketebilirsiniz. Özellikle kandil günlerinde komşularınıza yapıp dağıtın. Uzun kış gecelerinde de pratik bir şekilde her evde bulunan malzemelerle yapılabilecek güzel bir tarif oluyor. Un helvamın kıvamını şöyle yakından göstermek istiyorum. Asla pütür pütür değil. Gördüğünüz gibi de dağılmalar, parçalanmalar meydana gelmiyor. Un gibi akıp gitmiyor. Tam olması gerektiği gibi güzel bir kıvamda. Sizler için tadına da baktım. Gerçekten de harikaydı. Umarım sizler de bu tarifi dener beğenirsiniz. Kanalıma abone olup yorum ve beğeniyle bana destek olmayı unutmayınız. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Tekrar kandiliniz mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.